Romanya Haber'e hoş geldiniz. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Bu hafta biraz tatil haftası herkes için, biraz dinlenme haftası olduğu için hafif gündemler, böyle kısaca gündemlere şöyle bir bakış atacağız. Söylediğim gibi Paskalya haftasındayız. Romenler için, Ortodoks dünya için Paskalya bayramı çok önemli. Romencesi Paşte, Paşte bayramı. Nitekim cumartesi pazar günü dini ayinleri vardı. kırk günlük oruç tamamlanmış oldu. Ailede toplanıldı. Ertesi gün işte ziyaretler yapıldı, dualar edildi, kiliselere gidildi ve sonrasında artık bir dinleme sürecine de girilmiş oldu. Bu hafta biraz böyle yarı tatil, yarı e, mesai şeklinde, yarı e, meşguliyet iş şeklinde e, geçecek bir hafta olur genel itibariyle Paskalya sonrası. Tabii bu Paskalya tatili nedeniyle de, çünkü Romenlerin çok önem verdiği e, bayramlardan bir tanesidir. Birisi e, Noel Bayramı, birisi e, Pas, Paşte Bayramı, Paskalya Bayramı. Yurt dışından da, yurt dışında çalışan Romenlerden de ülkeye gelen çok sayıda e, vatandaş oldu. Ortalama günde seksen bin gurbetçi giriş yaptı ülkelere, ülkeye e, kara ve e, hava e, yolları üzerinden. E, tabii seksen bin, günlük seksen, seksen bin az bir rakam değil. En çok da İtalya ve İngiltere'den geldiler. Bir de Romenler bu tür bayramlarda ailecek bir araya gelmeyi, büyüklerini ziyaret etmeyi, bu vesileyle köylerine, kasabalarına, gurbette çalışan insanlar için özellikle gelip bir hafta on gün kalma, hem bir tatil hem bir akraba ziyareti hem de bir bayramı bu vesileyle geçirme gibi birkaç e, hedefi bir arada gerçekleştirme gibi bir şeyleri var ve bu konuda eğilimleri e, yüksektir. E, tabii hani gurbette ne kadar insan var diye merak da ederseniz resmi rakamlara göre altı milyon, gayri resmi rakamlara göre de sekiz milyon e, gurbette Roman vatandaşı var. En çok bunların, Romenlerin bulunduğu ülkeler arasında da e, İtalya geliyor, sonra İngiltere geliyor, sonra İspanya geliyor ve sonra diğer ülkeler. Bir de tabii okyanus ötesi Amerika'da ve Kanada'da da çok sayıda e, Romen'in olduğunu ama onların tabii gelme gitmelerinin daha seyrek olduğunu belirtmiş olalım. Bir başka gündem nüfusla alakalı. Daha önceden birkaç kez bahsetmiştim. Bu sefer biraz global bakalım. Eurostat'ın e, istatistiklerine bakalım. Eurostat istatistiklerine göre son on yıl içerisinde Romanya nüfusunda azalma var ve bir milyon insan azalmış son on yılda Romanya nüfusu. Fakat e, yani bu noktada e, Romanya azalma, e, nüfus azalması noktasında e, ortalamanın üzerinde. Fakat bir taraftan da Avrupa'da nüfusu en çok artan bölge, il de yine Romanya'da. Hani bir taraftan Romanya nüfusun azalması noktasında önde yer alırken bir taraftan nüfusunu arttıran e, İl olarak da Bükreş ve Bükreş'in çevreleyen İlfov vilayetlerinin her iki Bükreş ve İlfov iki vilayetin nüfus artışında yüzde kırka oranlık son on yılda yüzde kırka varan bir nüfus artışı sağladığını, nüfus artışına şahitlik ettiğini görüyoruz. Tabii burada doğumların etkisi yok. Buradaki nüfus artışının temel sebebi ve Bükreş ve İlfov'daki yatırımlar ve iş, işin, ticaretin, istihdamın daha çok bu ülkede, bu iki şehirde olması, ticaretin kalbinin de Bükreş'te atması nedeniyle tabii ki insanlar iş için, ticaret için, firma için, çalışan bulmak için, çalış iş bulmak için derken böyle Bükreş ve İlfov'a yerleşmiş oluyorlar. Bu da Bükreş ve İlfov'un nüfusunu arttırmış oluyor. İşte o nüfusun azalırken Bükreş'in nüfusunun artması buradan e, kaynaklı. E, bir Radu Paltineanu diye bir bisikletçiden bahsedeceğim size. Bu tam bir macera perest. E, aslında güzel bir misyon. Şöyle ki hani bir idealiniz olsa, yani ben hayatta şunu yapayım, şöyle bir e, yani adım geçsin, tarihe geçeyim. Ondan sonra hani bir anım olsun, bir tarihte hani bir yerim olsun dendi, dediğinizde hani bir şey yapmak istersiniz. Radu Paltineanu da bisikleti var, üç tekerlekli. iki bin on beş iki bin on sekiz yılları arasında üç yıl içerisinde ta Latin Amerika'nın en güneyindeki en güney noktasından Tierra, Tierra del Fuego noktasından ta kuzeydeki Alaska'ya kadar bisikletiyle üç yılda ulaşmış, böyle bir macerası var. Şimdi de Avustralya'da Ekim iki bin yirmi birde başlamış, Mart on beşte bitirdiğine göre demek ki işte bir buçuk yıla yakın, bir buçuk yıl hemen hemen bir şey yapar, süre yapar. Bir buçuk yıl içerisinde de Avustralya'nın kuzey noktasından başlamış, oradan doğuya, oradan merkeze, oradan efendim e, e, batı, doğu, kuzey ve e, kuzey ve orta bölgesini dolaşmış. on bir bin kilometre yol yapmış, mesafe kat etmiş ve bu yönüyle de Romanya bayrağını dikmiş. Çünkü Avustralya'da bunu böyle bir denemeyi yapan, böyle bir rekoru kıran, böyle bir maceraya girişen ilk Romanya vatandaşı Radu Paltineanu ve yanındaki e, diğer e, partner olan, beraber e, kullandığı kişi olmuş. E, Irine Repete galiba ismi. Derken e, o, e, yani Radu Paltineanu e, sadece Avustralya değil, aynı zamanda Amerika gibi ve kariyerine geriye doğru baktığınızda başka ilginçlikler ve başarılar olduğunu da e, görebilirsiniz. Bu da ilginç, böyle hoş bir bilgi olsun diye aktardım size. E, komşudan bir haber vereyim, Moldova'dan. Biliyorsunuz Moldova'da hani e, hükümetler gelir, cumhurbaşkanları gelir gider, yer değişir ve e, ülkenin hedefi de değişir. İşte bir Rusya'ya yaklaşır, bir Avrupa Birliği'ne yaklaşır. En son dönem Maya Sandu'nun idaresinde Avrupa Birliği'ne üyelik başvurusu yapıldı iki bin yirmi iki Haziran'ında ve tabii ki Avrupa Birliği'ne siz aday statüsü kazandığınızda ne olur? E, size ödevler verilir Avrupa Komisyonu tarafından. İşte o ödevlerden dokuz başlık var. Tabii nedir? E, yolsuzlukların giderilmesi, kamu kurumlarının işlerliğinin arttırılması, etkisinin arttırılması. Bir de hani Moldova'da oligarklar var biliyorsunuz. Oligark dediğimiz nedir? Hani eskiden, eski yüzyıllardaki derebeylik gibi adam bir yeri tutmuş, orada onun sözü geçiyor. Ağalık sistemi bizim bize aşina geldi şekliyle. İşte bu oligarklığın ortadan kaldırılması, hukuk devletinin hani yerleştirilmesi gibi ödevler var. Bu ödevlerden tabi bunlar büyük başlıklar. Bu ödevlerin yüzde kırkını tamamen gerçekleştirilmiş durumda şu anda. Moldova Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasına göre. yüzde kırkında son aşamaya gelinmiş, yani hani sona yaklaşılmış ama yüzde yirmisine de hiç dokunulmamış. Hani bir taraftan bakınınca, bakınca e, hani bitirilen ve e, tamamına tamamlanmasına yakınlaşan hedefler dendiğinde yüzde seksene tekabül ediyor ki bu e, bu şu demek arkadaşlar, e, Moldova e, Türkiye'den önce Avrupa Birliği'ne e, girebilir. Girerse sürpriz olmasın. Başkent Bükreş'teki dostlarımızı ilgilendiren bir husustan zik bahsedeyim. Biliyorsunuz bu Rabla denen bir şey var. Şimdi rabla local oldu. Hani yeni araba, yeni bir uygulama bu. Yeni araba almaksızın eski arabanızı hurdaya çıkartma imkanınız da artık doğdu. Bunun için de yirmi bir yirmi sekiz Nisan tarihleri arasında başvuru yapmanız gerekiyor. Bulunduğunuz lokal bölgeye, belediyenin bölgesine, sitesine. Onun bir sitesi var. Ve sonrasında önce başvuru yapıyorsunuz. Sonrasında size ne kadar çıkıyorsa işte üç bin lei civarında bir rakam oradan Rabla ile alakalı arabanızı teslim ederek bir para elinize geçmiş olacak. Bunu da belirtmiş olan. Bir de yine başkent Bükreş'leri ilgilendiren bir husus var. Başkent Bükreş'te artık kaloriferler yarından itibaren, yani salıdan itibaren kapatılacak. Biliyorsunuz belli bir gün on on derecenin üzerinde seyrettiği zaman hava sıcaklıkları kapatılması gerekiyor. Artık o şart gerçekleştiği için mevzuat gereği yarından itibaren artık kaloriferler tamamen kapanmış olacak. Hava durumuyla bu haftayı kapatalım. Hava durumu çarşambaya kadar böyle yağışlı, efendim düşük sıcaklıklarla devam edecek. Ara bazı bölgelerde yer yer fırtına da olacak. Dolu belki yağacak bazı yerlerde, bazı bölgelerde, yüksek yerlerde özellikle. Yani sıcak bir e, hava değil, daha çok e, e, yani mevsim normalinin altında bir sıcaklık ve yer yer çarşambaya kadar hiç olmazsa yağış bekleniyor. E, hani sağa sola çıkacaklar, yola çıkacaklar, belki şehirlere seyahat edecekler de bu iklim beklentisine göre, bu hava durum beklentisine göre hareket etseler iyi olur. Bu hafta gündemimizi biraz bu şekilde e, kısa bitirerek kapatmış olalım. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.